Sana bir sürprizim var. Anneciğim sen burada Lego yapıyormuşsun ama Legoların devamını buldum getirdim sana. Bakar mısın?
Evet.
Bir sepet dolusu Lego ve oyuncak. Bir de Ömer'in bebeklik oyuncakları var burada. Dökelim bakalım. Hepsine bakalım. Oo, ne kadar çok oyuncak. İnanmıyorum, bir sepet dolusu ve acayip şekilde çok fazla Lego var içinde, değil mi anneciğim? <laughs> Niye atıyorsun onları? Bak şimdi senin o bebeklik oyuncaklarını gösterelim arkadaşlarımıza. Şunlar senin bebeklik oyuncakların. Bak şunu hatırladın mı? Böyle bir tavşanımız vardı. Bunu çok seviyorduk. Uyurken hep bunu yanımıza alıyorduk Ömer, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet annem, şimdi anneannende oyun oynuyoruz onunla. Anneannesindeki oyuncakları Ömer'in. Bak bir tane de böyle kamyonumuz vardı.
Evet.
Başka ne vardı bakalım? Bak şöyle bir kuklamız vardı. Bunu hatırladın mı Ömer? Kuklaya bak, el kuklası. <laughs> Bu da çok tatlı. Aa, bir de şuna bak. Böyle bir dozerimiz vardı. Tekerleği de kopmuş şu anda. Başka bir de şöyle bir oyuncağımız var. Yeşil arabamız var. Bir tane de şöyle. Bak Ömer, gördün mü kamyonumuzu? Hatırladın mı bu kamyonu?
Evet.
Bu kamyonu da senin bebeklik oyuncağındı. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Legolardan dev bir kule yapmaya ne dersin?
Evet.
İster misin? Hadi başlayalım o zaman. Kocaman bir Lego kulesi yapacağız şimdi burada. Çünkü çok fazla Lego var. Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir sürü kule yaptık. Böyle Legolardan dev kuleler yaptık Ömer'le birlikte. Harika oldu değil mi anneciğim? Çok güzel oldu.
Evet.
Bakın böyle bir tane apartman gibi yaptık. Bir tane gökdelen yaptık. Bir tane daha da büyük bir gökdelen yaptık. Bir tane de minyatür yaptık değil mi anneciğim?
Evet.
Nefis oldu hepsi. Şimdi bunları böyle oyun oynayacağız bunlarla. Ömer'in bebeklik oyuncaklarıyla oyunlar oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Bye.